Arkadaşlar merhaba. Jameson dokuz yüz beş teybimize e, navigasyonu güncelleyeceğiz. E, navigasyon güncelleme için önce hafıza kartını bilgisayara takıyoruz. Taktıktan sonra da aynen şu şekilde bilgisayarımızı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi önceki içinde yüklü olan navigasyonum ve buna sağ tıklıyorum. Biçimlendir dedikten sonra FAT otuz iki olacak şekilde dedikten sonra başlat diyorum ve tamam diyorum. De bitti. Kapat. Sonra kartın içine giriyorum. Benim size vereceğim navigasyonu, yani şuraya koyacağım, ben onun linkini de açacağım. Şurada ne varsa kontrol A deyip kopyalıyoruz. Kopyaladık. Sonra getirip bu kartın içine, hafıza kartının içine yapıştırıyoruz. Daha sonra bunu buradan kartı alacağız. Gideceğiz arabamızın o G P S yazan yerine takacağız. Ve geri kalanı ben zaten orada videosunu çekeceğim. Hepsi o kadar. Yani şu anda bir yükleme işlemimiz var. Birkaç dakikalık bir işlem var. Yüklensin bu. Ben götür çıkarayım. Arabada devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kartı yerine takıyorum burada. Bu şekilde görüldüğü gibi taktım. Teybi de takacağım yerine. Evet, oturdu. Teybimi açayım. Evet, navigasyon diyoruz. Kurmak yükleniyor. Bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu kendi zaten kendi kendine tanımlıyor. Yani sizin bir şey kurmanız gerekiyor. Sadece e, kart takın. Gördüğünüz gibi navigasyona tıklıyorum ve şu anda kurulum bitti. Hepsi bu kadar. Aynen daha önce anlattığım şey, kurduğum navigasyon, kullandığım navigasyon. Geçen bir iki tane denedim, beğenmedim. Yine eskiyi kullanıyorum. Bundan memnunum. Siz de memnun kalacağınıza eminim. Hepsi bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Kolay gelsin. İyi akşamlar.